On Küçük Zenci. Doktor Armstrong az daha hendeğe yuvarlanıyordu. Hızlı araba kullananlardan nefret ederdi. Neredeyse kaza çıkacaktı şu hız delisi budalanın yüzünden. Tony Marston altındaki spor arabayı daracık yolda son hızla sürerken bir yandan da kendi kendine düşünüyordu. Yavaş, kaplumbağa gibi giden arabalar artık yollarda ciddi bir tehlike haline gelmeye başladı. Yavaş gitmeleri bir yana hep yolun ortasından gidiyorlar. Zaten İngiltere'de araba kullanmak zevkli bir şey olmaktan çıktı. Fransa gibi değil burası. Orada insan gaz pedalına sonuna kadar basabiliyor. Şurada durup bir şey içse miydi? Sadece 160 kilometrelik yol kalmıştı. Soğuk bir bira içecek kadar vakti vardı pekala. Hava da öyle sıcaktı ki. Şu adada mutlaka iyi vakit geçirecekti. Tabii hava böyle devam ederse. Owen'lar kimdi? Çok merak ediyordu. Belli ki çok zengindiler. Badger böylelerinin kokusunu almakta ustaydı doğrusu. Böyle olmaya da zorunluydu. Meteliği yoktu çünkü. Herhalde kilerlerinde iyi içkileri vardı. Sonradan zengin olanlar paralarını neye harcayacaklarını bilemezlerdi. Buna öteden beri hayret ederdi. Gabriella Trurl'un Zenci Adası'nı satın aldığı haberinin doğru olmadığına üzülmüştü. Sinema dünyası insanlarıyla bir tatil geçirmeyi çok isterdi. Neyse, gittiği yerde işe yarar cinsten birkaç kız bulabilirdi belki. Birasını içtikten sonra yol kenarındaki dükkandan çıktı. Esneyerek duru mavi gökyüzüne baktı ve spor otomobiline bindi. Birkaç genç kadın onu hayran hayran süzüyordu. 1.80 boyunda, vücudu biçimli, yanık tenli, mavi gözlü ve oldukça yakışıklı bir adamdı. Ayağını debriyajdan çekerek gaza bastı. Araba dar yola saldırdı. Yol kenarında oynayan çocuklar kendilerini hendeğe attılar. Anthony Marston yeni başarılara doğru hızla ilerliyordu. Bay Blore, Falmouth'tan kalkan posta trenine binmişti. Kompartmanda ondan başka sadece bir yolcu vardı. Eski bir denizci olduğu giyinişinden ve halinden anlaşılan bu yaşlıca adam bir süredir uyuyordu. Blore elindeki not defterine dikkatle bir şeyler yazmaktaydı. Kendi kendine hepsi tamam dedi. Emily Brent, Vera Claythorne, Doktor Armstrong, Anthony Marston, ihtiyar yargıç Wargrave, Philip Lombard, General MacArthur, uşak ve karısı yani Bay ve Bayan Rogers.
Not defterini kapatarak cebine yerleştirdi. Karşısındaki köşede uyuyan adama bir göz atıp 8'den bir fazla oldu galiba diye düşündü. Yeniden derin düşüncelere daldı. Yüzündeki mimiklerden bir takım hesaplar yaptığı, daha doğrusu bir takım olasılıkları hesapladığı anlaşılıyordu. Nasıl olsa iş kolay olacak diye mırıldandı. Umarım kılık kıyafetim iyidir. Ayağa kalkıp aynaya baktı. Kendime subay süsü verebilirim diye düşündü. Hayır, olmaz. O asker eskiyse herif foyamı hemen, hemen, hemen ortaya çıkarır sonra. Kendini Güney Afrikalı olarak tanıtacaktı. Adaya geleceklerden hiçbirinin Güney Afrika ile ilişiği yoktu. Hem Güney Afrika'yı anlatan gezi kitabını da yeni bitirmişti. Bu konuda bol bol konuşabilirdi. Zenci Adası. Zenci Adası'nı çocukluğundan anımsıyordu. Martılarla dolu, leş kokan bir kayalıktan ibaretti. Sahilden bir mil kadar uzaktaydı. Adını sahilden görünen silüetinden almıştı. Sahilden bakıldığında dolgun dudaklı bir zenci başını andırırdı. Kalkıp orada bir köşk yaptırmak akıl işi değildi. Bozuk havalarda dayanılmaz bir yer olurdu o ada. Ama milyonerlerin işine akıl ermezdi ki. Kompartmanın karşı köşesindeki yaşlı adam uykusundan uyanmıştı. Eski bir deniz kurdu havasıyla denizin ne yapacağını önceden kimse kestiremez dedi. Blore başıyla onayladı. Hakkınız var. Kimse denizin ne yapacağını önceden kestiremez. İhtiyar denizci gerindi. Önemli bir sır açıklıyormuş gibi fırtına kopacak yakında diye fısıldadı. Sanmıyorum kaptan. Hava çok güzel. Kaptan öfkelenmişti. Fırtına geliyor. Ben kokusunu alırım fırtınanın. Blore karşısındakini yatıştırmak için belki de haklısınız dedi. Tren bir istasyonda durdu. İhtiyar denizci ayağa kalktı. Koyu, koyu bir İrlanda şivesiyle ben burada iniyorum dedi ve kompartmanın kapısına doğru ilerledi. Kapıda elini kaldırarak Blore'u selamlarken bir yandan da göz kırptı. Dikkatli ol, duayı ihmal etme. Kıyamet günü yakın. Bir an kapıda kayboldu. Sonra geriye dönerek Blore'a sana söylüyorum delikanlı, hesap günü çok yakın dedi ve tekrar gözden kayboldu. Blore şaşkın şaşkın hesap verme gününe sen herhalde benden daha yakınsın diye söylendi. Oysa çok yanılıyordu. Küçük bir grup Oakbridge istasyonunun önünde bekliyordu. Arkalarında ellerinde bavullar bulunan birkaç hamal vardı. Hamallardan biri Jim diye seslendi. Yol kenarında duran taksilerden birinin şoförü otomobilden dışarıya çıkarak yanlarına yaklaştı. Tatlı bir Devon aksanıyla Zenci Adası'na gidecekler siz olmayasınız diye sordu. Bu soruyu dört kişi birden yanıtlamaya hazırlandı. Sonra hepsi birbirlerini dikkatle süzmeye başladılar. Şoför grubun en yaşlısı görünen Wargrave'e baktı. Sizin için iki taksi hazırlandı efendim. Birinin Exeter'den gelmekte olan postayı beklemesi gerekiyor. 5-10 dakikaya kadar gelir.
İçinizden biri herhalde otomobilde kalmakta bir sakınca görmez. Böylece daha rahat yolculuk edersiniz. Vera Claythorne hemen sekreter havasına bürünüp söze karıştı. Ben beklerim. Öteki üç kişiye bakıyordu. Bakışlarında ve ses tonunda ev sahiplerinin adamı olmanın verdiği güvenden çok bir emir sezilmekteydi. Sanki okul bahçesinde öğrencilere oynayacakları oyun hakkında talimat veriyormuş gibiydi. Bayan Brent ağırbaşlılıkla "Teşekkür ederim" diye taksiye bindi. Onu Yargıç Wargrave izledi. Yüzbaşı Lombard, "Ben sizinle birlikte bekleyeceğim hanımefendi," dedi. Vera yüzbaşıya "Adım Vera Claythorne," diye karşılık verdi. "Benimki de Lombard. Philip Lombard." Hamallar bavulları taksiye yüklemeye başlamışlardı. Otomobilin içinde ilk söze başlayan Wargrave oldu. "Yolculuğumuz çok güzel bir havaya rastladı." Bayan Emma Brent cevap verdi. "Gerçekten öyle." Bayan Brent içinden çok efendi bir adam diye geçiriyordu. Deniz kenarındaki konuk evlerinde sık sık rastlanılan tiplerden değildi. Bayan Owen'in dostlarını iyi seçtiği anlaşılıyordu. "Bu tarafları iyi bilir misiniz?" diye sordu yargıç. "Cornwall ve Torquay'de bulundum. Ama bu Devon'a ilk gelişim. Bu tarafları ben de biraz bilirim." Taksi hareket etti. İstasyondan kalkan taksinin şoförü sordu. "Otomobilin içinde beklemek istemez misiniz?" Vera hemen yanıt verdi. "Tabii." Yüzbaşı Lombard gülümsedi. "Bence şu duvarın gölgesi çok daha uygun. Yoksa istasyona girip soğuk bir şey içmek mi isterdiniz?" "Hayır, teşekkür ederim. Tren yolculuğu beni öyle yordu ki." "Hakkınız var. Bu havada tren yolculuğu epey yorucu oluyor." "Ümit ederim böyle gider. Yani hava demek istiyorum. İngiltere'de yazlar oldukça sürprizli geçer bilirsiniz. Bu taraflara önceden gelmiş miydiniz?" Vera Claythorne, "Hayır, ilk gelişim" dedikten sonra durumunu bir an önce belirtmek için hemen ekledi. "Henüz patronumu bile görmüş değilim." "Patronunuz mu?" "Evet, ben Bayan Owen'ın yeni sekreteriyim." "Şimdi anladım." Philip Lombard'ın davranışları hemen değişmişti. Kendine güveni artmış, ses tonu daha samimileşmişti. "Biraz garip değil mi?" diye sordu. Vera güldü. "Hayır, bence hiç garip değil. Eski sekreter aniden hastalanmış. İş bulma kurumuna bir telgraf çekerek geçici bir sekreter istemişler. Onlar da beni yolladılar." "Demek öyle. Peki ya oraya vardığımız zaman işi beğenmezseniz?" Vera tekrar güldü. "Eninde sonunda geçici bir iş. Benim asıl işim bir kız okulunda. Hem Zenci Adası'nın nasıl bir yer olduğunu çok merak ediyorum. Hakkında gazetelerde o kadar çok şey okudum ki. Gerçekten çok güzel bir yer mi? Bilmem, ben de hiç görmedim." "Ya, sahi mi? Owen'ları da çok merak ediyordum. Nasıl insanlar, anlatsanıza bana." Lombard bir an düşündü. Acaba Owen'ları tanıyor görünmesi daha mı iyiydi? Sonra sözü değiştirmek için birdenbire "Dikkat, kolunuzda bir örümcek yürüyor," dedi.
Hayır, kımıldamayın. Eliyle bir şeyi kovarmış gibi bir hareket yapıp: "İşte gitti," dedi. "Çok teşekkür ederim. Bu yaz ortalıkta çok örümcek var." "Evet, sanırım sıcaktan hepsi ortaya çıkmışlar. Kimi bekliyoruz biliyor musunuz?" "Hiçbir fikrim yok." O sırada istasyona yaklaşan bir trenin sesini duydular. Lombard, "Beklediğimiz tren bu olacak," dedi. İstasyonun çıkış kapısında uzun boylu, asker tavırlı, yaşlı biri belirmişti. Kırlaşmış saçları kısa kesilmişti. Yüzünü düzgün bir beyaz bıyık süslemekteydi. Büyük deri bavulun ağırlığı altında ezilmiş olan hamal Vera ile Lombard'ın yanına doğru seyirtti. Vera ev sahibi havasıyla ilerleyerek yeni gelen adama, "Ben Bayan Owen'ın sekreteriyim. Otomobil sizi bekliyor," dedi. Sonra ekledi: "Sizi Bay Lombard'la tanıştırayım." Yeni gelen adam yaşından umulmayacak bir canlılık ve çabuklukla Lombard'ı süzdü. Zeki bakışlı, mavi gözlerinde ne düşündüğünü anlamak olanaksızdı. Üçü de bekleyen taksiye bindiler. Oakbridge'in tenha sokaklarından geçtiler ve Plymouth'a giden ana caddede yol aldılar. Sonra iki yanı yeşilliklerle kaplı dar bir toprak yola saptılar. Uzun bir sessizlikten sonra ilk konuşan General MacArthur oldu. "Devon'un bu taraflarını hiç görmemiştim. Benim ufak arazim Doğu Devon'da, tam Dorset sınırındadır." Vera Claythorne, "Burası gerçekten çok güzel bir yer. Tepeler, kırmızı toprak ve yeşillik öyle iç açıcı bir manzara oluşturuyor ki," diye karşılık verdi. Philip Lombard kötümser bir ses tonuyla, "Ama biraz engebeli bir yer. Ben insanın karşısına çıkacak şeyleri önceden görebileceği açıklık yerleri severim," dedi. General MacArthur, "Çok yer gezdiniz mi?" diye sordu. "Epey dolaştım efendim." Lombard kendi kendine, şimdi bana savaşa katılıp katılmadığımı soracak diye düşündü. Ama General MacArthur savaştan hiç